Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'ta Ranked maça girdik. Bugünkü maçımızda sizlerle rankta işte kazanmaya çalışacağız. Umarım da kazanırız yani. Da altına yükselmeyeceğim de. Bu arada bizim takımda altın, platin, 3 tane gümüş var. Karşı takımda bir tane altın, öbürküler gümüş. 4 kişi. Dur arkadaşlar, dur, vuramadım, vuramadım. Vuramadım. Öldüm. Yemin ederim orada eğimim efsane kaydı benim. Bunu kesinlikle. Ha. <laughs> Hay Allah'ım. Hastayım şimdi. Neyse. Az önce bıçak havadaydı. Neyse. Tamam. Hangisi dikkatimi dağıtmam. Korkuyorum ya. İyi. Allah. What the fuck? Abi. Helal takım. Hadi. Alırsın. Ve şükür. Ay. Smoke almayacaktım ya. Yanlışlıkla aldım. Özür dilerim. Ah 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 kafam.
Coalition wins.
Neyse arkadaşlar, o eli aldık. <laughs> Adam Johnson Smoke, Johnson Smoke bile demedi. Johnson Smoke dedi. Arkadaşlar bak, adamın sesi gitti. Güzeldi.
Adam çok yakın. Ya of abi, nereye atacağım şaşırdım ya. Ayak sesinin sağdan geldiğini zannettim arkadaşlar. <coughs> Helal lan.
Coalition wins.
Ay. Uf, kötü oynarsam da arkadaşlar kusura bakmayın yani. Bizim takımda kimler var diyorsunuz arkadaşlar, tekrardan söyleyeyim. Bir tane altın, bir tane platin, 3 tane gümüş. Karşı takımda 4 tane gümüş, bir tane altın. Hada. Sonra sattı. Öldürdük. Tamam. Ben asist yaptım daha doğrusu. B'de. Haritaya bakayım arkadaşlar. Allah seni. Allah seni. Ödüm koptu. <clears throat> Ay arkadaşlar ya. Neresin kanki?
Bomb has been planted.
Hayda. Gitmiş. Be ay ay. Krallar benim.
Bomb has been defused.
Helal. Saçma bakın. Ulan bizim <clears throat> CT sandım. Tamam altı. Kesin bir herkes zaten. Ama sakin gitmemiz lazım.
Bomb has been planted.
Ben onu nasıl vuramadım? Ben onu nasıl vuramadım? Arkadaşlar ekran ters döndüm, kusura bakmayın. VTC'ni. VTC.
Helal. Helal. Oh be. Adamı tebrik ederim ama güzel oynadı. Boş ver. Tamam, bunu alalım. Neyse. Direkt kaçırmak çok hata da. Lan? Ana. Ne oldu lan orada? Onu da vur. Allah seni alsın. Bak ay Kings my. Allah seni alsın. Çok yakın.
Coalition wins.
Helal olsun lan. Bu arada bu elden sonra arkadaşlar takım değişikliği olacak. Diyeyim. Ay ay. Tamam, ben körüm. Böyle bir şarjörü boşalttım. Tamam. Vereceğim. Arkadaşlar bir saniye geliyorum ben hemen. Geldim arkadaşlar. Hı. Allah ya ping çıkmasın ya, ping çıkmasın ya. Abi yuh ya, bu ne ya? Of. Oyun senin Allah belanı vermesin değil mi? Ya pingim çıkmasın ya. Ya var ya. Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Sinirlendim ama harbiden ya.
Ya oha, bu ne? Nerede? Helal. Tamam. Vur. Bu ne? Cebril. Ya abi ama altı patlar almış. Çok alırsın sen böyle ha. Al. Al da altın madalya takak sana. Gerizekalı.
Coalition wins.
<laughs> Allah'ım. Neyse. Ah, ölmesinler. Beleşçiyim. Kaç kanka kaç, adam AK. Yok. Lan. Ya al işte, Allah belanı versin. Cidden bak, bela okumayı istemem ama bu sefer Allah senin cidden belanı versin ya.
Coalition wins.
Da adamlar çevirdi çevirdi. Tim toparlayın kendinizi ya. Yok abi, tercih normalde hiç kullanamam ama. Tercih hiç kullanamam arkadaşlar. Kullanamadıysa niye alıyorsun diyeceksiniz. Ben malım işte. Siz benim mallığımı yapmayın. Ben sıkmıyorum ha. Ben sıkmıyorum aga. Helal be.
Wins.
Kesinlikle ben öldürdüm. Tamam.
Bomb has been planted. Breach wins.
Son el. Son el. Artık son eli de alalım yani. Zahmet değil mi? Arkadaşlar bu arada ilk tane tier 5 silahım var. Anam. Tepiyor tepiyor tepiyor. Ah be. Orada iyiseydim, vursaydım. Oradaki beni, bu beni vuracaktı. O yüzden öyle bir şey yapmadım.
Breach wins.
Evet tamam. Helal lan. Arkadaşlar ben bir düz çık yapıyorum valla. Tam altına yükseleceğim. Maçı kaybediyoruz. Düşüyorum. Böyle bir şans olmaz yani bende. Ah, yoruldum lan. Neyse. Ambulans. Ha. Neyse arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İlerleyen bölümlerde yine rank çekerim belki. Kesin değil yani. Ya gelme olasılığı %80 falan yani. Atarım yine. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.